Garip bir su kenarında iki ağaç. Genç, dinç, anaç. Diyecekleri bir şey var, var varsa da söylemez, susarlar hep. Ölü ya da sağ. Gör ki gün batınca yıldızlara karşı salınışı ağaçların, söylenecek nesi varsa nesi yoksa apaçık. Ölü ya da sağ. Bir su kenarında iki ağaç hali. Yere mıhlı, diyecekleri bir şey var, var, varsa da demişler, dememişler. Ölü ya da sağ. İlk tabiat sevgimi baba köyünde aldım. Yaz kış yemyeşil ormanı, berrak akarsularıyla pek güzel ve şirin bir köydü. Çocukluğumun geçtiği o yerin tabiatını, kırlarını o zaman sahiden sevip sevmediğimi, daha doğrusu anlayıp anlamadığımı bilemem. Bildiğim bir şey varsa yol ve zaman aramıza girdikçe bu köyün ve çevresinin garip bir peyzaj halinde hafızamda hayatlandığı ve hep şövalede bir resim gibi yapıla durduğudur. Beni ihtiyarlığa doğru götüren bütün yıllar ve yollar boyunca rüyalarımda küçüklüğümün ormanlarını kurdum.
Amcam hatırladığım kadarıyla mesela bin dokuz yüz altmış yılından beri köye devamlı gelip giderdi. Daha ondan önceleri belki iki senede, üç senede bir geliyordu. Tabii çocuktu biz ama ondan sonrasını her sene gelirdi, efendime söyleyeyim. İşte o şartlarda burada dedemden kalma bir tek oda bir ev vardı. Orada gelir, orada ikametgah ederdi. Bir ay bilemedin, hadi iki ay kalırdı, fazla kalmazdı. Ondan sonra işte buraya bir ev yapma e, girişiminde bulundu. İşte rahmetli babamla beraber, işte babam bu binanın kerestesini hazırladı.
Dört sene uğraştı bu evin tahtalarını hazırlamak için, dört sene. altmışta geldi işte, ev yapacağım, hazırlık yap dedi. Dört senede hazırladı altmış dörtte bu ev tahtalarını.
altmış dört yılında bu ev inşaya başlandı ve öyle gelişigüzel de yapılmadı. Planlı projeli bu evin e, proje üzerine yapıldı.
Ben askerdeydim yapılırken. Ha, ben gitmeden buraya, askere gitmeden Ankara'dan buraya bir mimar getirdi. Nazım Kurşunlu diye bir adamı burada projesini çizdirdi.
E, tabii o zamanki ustalarda projeden projeden pek anlayan kimse yoktu. E, rahmetli amcam e, anladığı kadarıyla onlara tarif üzerine bir gün çalışırlardı, yarım olmuş, ya, yanlış olmuş deyip sökerlerdi, ertesi gün tekrar bir daha yaparlardı filan.
Hatta bir gün ustala bırakıp gidiyorlardı böyle. Ağlay ağlamak üzere geldi o kadar. Babam, aha şurada, ha şurada samanlığımız vardı burada. Şuraya durdu. Babam dedi ki, benim hatırım için ne olur yapmayın. Yarın bırakmayın. Benim başımın etini yer dedi. Ve de en sonunda yapıp bitirdiler, gittiler. Giderken oh be kurtulduk dedi. Dediklerini hatırlıyorum. altmış altıda babamdan beni dedi, Mehmet ben seni almak istiyorum dedi. Babam da hiç iki laf etmeden arkasından beni Ankara'ya götürdü. Sonra ben orada kalmak istemedim. Ama zorla kaldım. on beş seneye yakın bir zamanda kaldım. İyi ki gitmişim.
Çok severdim ben amcamı. O da bizi severdi. İşte onun çoluğu çocuğu olmadığından o bize bizle kaynaşıyordu.
Ne bileyim bir meyve bulduğumuz zaman alır getirirdik. Ben o zaman böyle çocuktum, sepet mepet yapardım. Böyle ufak sepete yapardım, çilek toplardım. İşte getirdim. Onlar da çok mutlu olurdu böyle.
<laughs> Burada bana bahçe falan yaptırırdı çiçek dikmek için. Ben o ormanlardan toprak getirirdim. O zaman biz de tabii <laughs> köy fakirdi, bize para verirdi. Öyle bir şeyler var.
Çocukların eline para verirdi, sevindirirdi yani. Kahveye, orada kahve vardı eskiden, bir şeyler satarlardı. Siz çocuklara para verirdi, kahveden bir şey alın diye. Çocukları çok severdi, çocukları sevindirirdi yani. Öyle bir şey karaktere sahipti.
Ormandan geliyordum, aşağıdan hayvanları götürüyordum çocukluğumda. Kaç yaşındaydı bilmiyorum. Amcan gelmiş diye yolda bana birileri söyledi. Şöyle bir dal kestim, eve, eve götürdüm ben. Bunu dedi nereden kestin diye bana kızdı. <laughs> Ben sevine sevine geldim, bana kızdı o.
Ormanı çok severdi. Bir dala kıyamazdı, o kadar şeydi. İnsandan daha değerliydi dağ, ağaç, o kadar çok severdi.
Çamlar onun eseri. Yoksa bu, bu çamlar kalmazdı burada.
Ha, o zamanki şartlarda bu binayı neden ağaçtan yapmış diye sorarsanız, o zamanki şartlar onu götürüyordu. Böyle demirdir, çimentodur, tuğladır. Öyle bir şey zaten e, buraya gelme imkanı yoktu.
Yaşanırken çok güzeldi. Şimdi alakası yok, ben giremiyorum içine mesela. O kadar güzeldi ki o zamanki. Her akşam gene köylüler gelirdi. Fener ellerinde böyle biz onları seyrederdik. Amcam onları görünce sevinirdi yani. Bir gece gelmeseler ertesi gün sorardı. Niye gelmediniz derdi. Her gece burası düğün gibiydi. O kadar güzeldi.
<laughs> Akşamları burada herkes sağdan soldan gelenler olurdu. İşte onlara ikramda bulunurdu.
Bu evde anılarımız akşamları yanına gelirdik. O atıştırırdı. <laughs> biz onu, biz onu seyrederdik. Bize çikolata tutardı, şeker tutardı. O da kendisi nargile içerdi. Bazen rakı içerdi. Öyle zamanı oluyordu amcamın. <laughs> Ama ömrü kısaymış.